Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Son için yüz otuz MyClub parası daha biriktirdim. Şimdi buradan ödülleri alıyorum arkadaşlar. Son için kutu açılımına geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana diziliş önerisi veya oyuncular önerisi yaparsanız sevinirim. Hemen sonun paketini buradan bulalım. Hemen bakın buraya geliyoruz. Bir iptal, iki iptal, üç iptal. Buradan da iptali yapıyoruz. Buradan tak diye basıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkar arkadaşlar. Haydi. Aha, aha yandı. Aha geliyor. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Aman Allah'ım inşallah sondur. Allah'ım inşallah sondur. Allah'ım inşallah sondur. Haydi son. Hadi son. Ananı bacını sikeyim ya. Neyse arkadaşlar. En azından çıkardık bir showtime yani. Arkadaşlar görüyor musunuz? Totem tutuyor bazen. Bazen totemimiz tutuyor. Kaçıncı adam çıktı? Bu forvet mi? S L A. S L A hemen bakalım. Muhammed pardon Salam Davşari Momentum Dribbling. İyi güzel. Nesi var? Bakın. Ama iki yan çıkaymış sonmuş be. Üç yan pardon. Üç yan çıkaymış sonmuş. Neyse güzel çıktı arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Hemen Muhammed Davsari'yi pardon Salam Davsari'yi hemen bir fullleyelim. Hemen. Hemen Muhammed Davsari'yi bir fullleyelim arkadaşlar. Şuradan. Nerede? Kadromuz böyle bu. Pardon dur. Bekleyin. Otomatik seç istatistiğe göre üç bin seksen beş. Normalde böyle mi? Ben fulllemiştim ama buraları. Heh. Gel şuralara. Etkinlik oynuyordum da arkadaşlar en son. Ondan kalma, kusura bakmayın. Ha. Şimdi Muhammed Davsari'yi alalım hemen. Muhammed Davsari gel bakalım buraya. Fulleniyor musun? Fullenmiyor. Aga ne yapacağız biz ya? Nereden fulleriz bu adamı? Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Ben bu adamı iler, ileriki videoda fullleyip bir maç atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.